Hemen başlayalım hazırsanız siz de. Kitaplarınız önünüzdeyse. Arkadaşlar biliyorsunuz matematiğin ilk temeli rakamlar. Rakamları bilmemiz gerekiyor. Rakamları, sayıları yazmamız gerekiyor. Rakamları biz sembollerle gösteriyoruz. Matematik dilindeki rakamlar bize sayıları oluşturuyor. Ve sayıları yazmak için bu rakamları kullanıyoruz. Peki rakamları kullanarak sayıları, basamakları, bölükleri oluşturuyoruz. Bu akşam ilk önce bunlarla başlayacağız. Bunları öğreneceğiz. İlk sayfamız zaten en üstte de kodu görüyorsunuz. TM4101 7. sınıf olan arkadaşların kodları burayla başlıyor. Sayıları biz nasıl yazarız, nasıl gösteririz? Bunlarla başlayacağız. Matematik dili sayılardan oluşur. Sayıları oluşturmak için kullanılan sembollere rakam denir. Sayılar kolay okuyabilmek ve yazabilmek için gruplar halinde yazılır. Bu gruplara da biz basamak diyoruz. Basamakların bir araya getirdiği üçlü gruplara da, üçlü kısımlara da bölük diyeceğiz arkadaşlar. İlk önce sayma bloklarıyla rakamları nasıl gösteriyoruz? Birlikler 10 tanesi bir araya geldiğinde 10 tane birlik. Bu 10 tanesinden yine 10 tane bloğu bir araya getirdiğimizde yüzlük olarak söyleyebiliriz. Yani 10 tane onluk bir yüzlük yapıyor. Bu yüzlüklerden 10 tanesini bir araya getirdiğimizde de binlik olacak. Mesela burada 1, 2, 3 tane yüzlük, 1, 2, 3, 4 tane onluk ve bir tane birlik var. Biz bunları topladığımızda 300, 40 ve 1 sayılarını topluyoruz. Bunları topladığımız zaman sonucumuz 341 oluyor. Yani sayıyı 341 olarak gösteriyoruz. Alttaki bloklara baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5 tane yüzlük var. Yani 500 diyebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5 tane onluk var. 50. 3 tane de birlik var. Bu yazdığımız sayıyı 553 şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki devam edelim. 576 sayısını yazmak için kaç tane yüzlük, 876 sayısını yazmak için kaç tane yüzlük, onluk ve birlik kullanmamız gerekir? Burada 800 dediğimiz için 8 tane yüzlük, 7 tane bir onluk ve 6 tane de birlik kullanmamız gerekir. Bunları kullanarak 876 sayısını oluşturabiliriz. Yani aslında buradaki sayıların basamaklarına göre, hangi basamakta bulunduğuna göre bu blokları kullanarak sayıları oluşturabiliyoruz. 478 sayısını oluşturmak için de 4 tane yüzlük, 1 tane onluk, 8 tane birlik kullanarak bunu modelleyebiliriz arkadaşlar.
Bir sonraki sayfamıza geçelim. Yine burada sayıları nasıl yazıyoruz ve sayı basamakları neler oluyor? Mesela 982 sayısını yazarken burada 9 tane yüzlük, 8 tane onluk, 2 tane de birlik var. Bunu sembollerle göstermek, daha doğrusu bloklarla göstermek istersek 9 tane yüzlük kullanmamız gerekiyor. 8 tane onluk ve 2 tane birlik kullanacağız. Aşağıda bir tane sayı bloğu verilmiş. Bu modellenen sayının okunuşuna bir bakalım. Burada kaç tane yüzlük olduğuna bakıyorum ilk önce. 1, 2, 3, 4 tane yüzlük var. Yani 400 olması gerekiyor. Burada 1, 2, 3 tane onluk yani 30. 2 tane de birlik var. Bunların hepsini topladığımızda 432 sayısını elde ediyoruz arkadaşlar. Hemen altta bir sorumuz var. Burada 9 tane yüzlük, 2 tane onluk ve 3 tane birlikten oluşan sayının okunuşunu yazınız demiş. Bu sayının okunuşu arkadaşlar 9 tane yüzlük olduğu için 900 olması gerekiyor. 2 tane onluk olduğu için 20, 3 tane de birlik olduğu için 3, yani 923 şeklinde yazabiliyoruz arkadaşlar bu sayıyı. Tabi sayının okunuşunu yazmamızı istediği için de bunu kelimelerle yazmamız lazım. Rakamlarla değil de 923 şeklinde yazarız. Arkadaşlar burada sayıların okunuşları ve yazılışları çok çok önemli. Sayıyı okurken bazen sıfırları söylemeyebiliyoruz. Yani basamaklarda sıfır olan sayıları söylemeyebiliyoruz. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bize birkaç tane sayı vermiş ve bunların okunuşlarını yazmamızı istiyor. Mesela 457 sayısını, yani şu sayıyı yazarken 4 tane yüzlük olduğu için 400, 5 tane onluk olduğu için 5 tane 10 50 yapar. 457, 7 tane birlikten oluşuyor. 457 şeklinde yazabiliyoruz. Aynı şekilde alttaki ifade 142, onun altındaki ifade 983. En sondaki sayıya bakarsak 990 şeklinde yazıyoruz. Bu sayıyı yazarken birler basamağında, yani en sondaki basamakla herhangi bir sayı, yani sıfır olduğu için direkt sıfırı söylememize gerek yok. Yüzlük ve onluğu söylememiz yeterli oldu. 990 şeklinde sayıyı yazabiliriz.
Gelelim bize okunuşu verilen sayıların yazılışına. İlk sayımız 852 sayısı. Burada ilk önce kaç tane yüzlük olduğuna bakarız. 8 tane yüzlük varmış. Yani 800 olması lazım. Sonra 50. Yani 5 tane onluk var. Dolayısıyla 850 şeklinde söyleyeceğiz. Son olarak da 2 tane birlik. Bu sayıyı 800 artı 50 artı 2 şeklinde düşünürüz ve 852 olarak cevabı verebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz 375. 3 tane yüzlük, 7 tane onluk var. 70 olacak. Bir tane de birlik. 371 şeklinde sayıyı yazabiliyoruz. Buradan sonra bir sonraki sayfaya geçiyorum. Buradaki alıştırmaları size bırakıyorum arkadaşlar. Kitaplar zaten önünüzde var. Bu kitaptaki alıştırmaları hem öğretmeninizle yapacaksınız hem de bizle beraber tamamlayabilirsiniz. Bir sonraki sayfaya geçtiğimde basamak değeri ve sayı değeriyle karşılaşıyoruz. Peki sayı değeri nedir? Basamak değeri nedir? İlk önce basamakları ve basamak değerlerinin neler olduğunu öğrenelim. Biz sayıları yazarken basamakları kullanıyoruz dedik. Peki bu basamaklar ne olacak? Basamaklar birlik, onluk, yüzlük, binlik, on binlik şeklinde gidiyor. 6. sınıfa kadar milyonlu sayılara kadar okumayı öğrendik. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler basamağı gibi basamaklar var arkadaşlar. Burada ilk basamağımız, yani sayının en sonundaki basamak 8 sayısı birler basamağı oluyor. 2 sayısı onlar basamağı, 7 sayısı yüzler basamağı. Yani burada aslında 7 tane yüzlük, 2 tane onluk, 8 tane birlik var. Peki bunların basamak değeri ve sayı değeri ne fark ediyor? Aralarında ne fark var? Sayı değeri dediğimizde rakamın sadece kendisine bakıyoruz. Yani bulunduğu basamağa bakmamıza gerek yok. Mesela 7 sayısının buradaki 728'deki 7 sayısının sayı değeri dediğimizde direkt 7 olarak söyleyebiliriz. Ya da 2'nin sayı değeri yine 2'dir. Yani direkt rakamın kendisi olarak söyleyebiliyoruz. 8 sayısının basamak değeri 8 olarak söylenebilir. Peki sayı değeri bu şekilde söylüyoruz. 8 sayısının sayı değerini 8 olarak söyledik. Peki basamak değeri nedir? Basamak değeri rakamın bulunduğu basamağa göre alacağı değer. Hangi basamakta bulunuyorsa ona göre belirliyoruz. Aslında basamak değerini bulmanın kolay yolu buradaki rakamla bulunduğu basamağın değerini çarpmak. 8 birler basamağında 8 kere 1 8. 2 onlar basamağında 2 tane onluk 20. 7 yüzler basamağında 2 kere 100 200, 7 kere 100 700 şeklinde söyleyebiliyoruz. Peki 777 sayısının sayı ve basamak değerlerini bulmamızı istemiş. Sayımız burada 777 arkadaşlar. Sayı değeri dediğimizde her birinin sayı değeri 7 olacak. Çünkü sayı değerinin basamaktan bağımsız olduğunu söylemiştik. Peki basamak değeri ne olması gerekiyor burada? Basamak değeri ise sayının bulunduğu basamağa göre 7 çarpı 1 7.
İkinci 7'miz onlar basamağında 7 çarpı 10'dan 70. Üçüncü sayımız 7 çarpı 100'den, yani yüzler basamağında olduğu için 700 şeklinde söylüyoruz. Arkadaşlar buralar çoğu bildiğiniz konular aslında. Ancak buraları tekrar etmekte fayda var. Çünkü sayıları yazarken bazen eksik yazabiliyoruz. Sıfırları yazmayabiliyoruz. Basamakları yazmakta zorlanabiliyoruz. Dolayısıyla tekrar ederken dikkatle takip edersek güzel olur. Bir sonraki örneğimiz 659 sayısındaki 5'in basamak değeri ile 9'un sayı değeri toplamı kaçtır diye soruyor bize. İlk önce 659 sayısını bir yazalım. Bu sayıda 5'in basamak değeri. Biraz önce basamak değerini bulurken şunu söylemiştim. Sayının bulunduğu basamağa göre buluyoruz bunu. 5 burada onlar basamağında olduğu için 5 çarpı 10, yani basamak değerinin 50 olduğunu söyleyebiliriz. Peki 9'un sayı değeri. Sayı değeri dediğimiz şey bulunduğu basamaktan bağımsız direkt rakamın kendisiydi. Yani 9'un basamak değeri zaten direkt 9 olacaktır. Bunların toplamlarını istiyor bizden. Bunların toplamı da 59 olarak bulunabilir arkadaşlar. Peki bir sonraki sorumuza bakalım. 893 sayısında sayı değeri ve basamak değerlerini bulmamızı istiyor bizden. Sayı değeri dediğimiz gibi sayının bulunduğu basamağa bakılmaksızın sadece rakamın kendisini söyleyebiliriz. 8, 9, 3 şeklinde söyleyebiliyoruz. Basamak değeri ise rakamın bulunduğu basamağa göre alacağı değer. 3'ün bulunduğu basamak birler basamağı olduğu için 3 çarpı 1'den 3. 9'un bulunduğu basamak onlar basamağı olduğu için 9 çarpı 10'dan 90. 8'in bulunduğu basamak yüzler basamağı olduğu için 8 çarpı 100'den 800 olarak buluyoruz arkadaşlar. Sayı değeri ve basamak değeri kavramlarını anladığınızı düşünüyorum. Buradaki bütün alıştırmaları hepsini burada çözmeyeceğiz beraber. Bazılarını sizlere bırakacağım arkadaşlar. Sizler kendiniz de çözebilirsiniz buradan kalan soruları. Peki bir sonraki sayfaya geçeceğim. Bölük, basamak ve basamak değeri. Yani adım adım ilerliyoruz. İlk önce sayının rakamı öğrendik. Rakamdan sonra sayılar nasıl yazılır? Sayılardan sonra basamakların nasıl yazıldığını öğrendik. Şimdi de bölük kavramına geldik. Arkadaşlar bölük dediğimiz şey 3 tane basamağı bir araya getirdiğimizde bölükler oluşuyor. Basamaklara baktığımızda ise sayıları yazdığımız her bir kısım olarak söyleyebiliriz. Sayının en sonundan başlayarak adlandırırız sayıları biz. Mesela burada yazılan sayımız 2, 3, 7, 9, 1, 5 şeklinde şöyle sadece söyleyeyim. 2, 3, 7, 9, 1, 5. Sayının tamamını okumadım. Bu şekilde yazılan sayıyı biz basamak ve bölük olarak nasıl ayıracağız? Sayının en sonundan başlıyoruz. En sondaki 5 sayısı birler basamağında. 1 sayısı onlar basamağı, 9 sayısı yüzler basamağında. Bu 3 basamak bir araya gelerek birler bölüğünü oluşturuyor arkadaşlar. Birler bölüğü burası. Daha sonra binler, on binler, yüz binler basamağı bir araya gelerek binler bölüğünü oluşturuyor. Burada şuna dikkat edebilirsiniz. Her bir bölüğün ilk basamağı aslında bölüğün adını oluşturuyor. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı derken bu bölüğün adı birler bölüğü oluyor. Sonra binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı derken de buradaki binler basamağı hem bu bölüğün ilk basamağı hem de bölüğün adı olmuş oluyor. Şimdi burada sayı değerleri ve basamak değerlerine tekrar bir daha göz atalım. Sayı değeri sayının bulunduğu basamaktan bağımsız olarak aldığı rakamlardı. Yani 2, 3, 7, 9, 1, 5 şeklinde söyleyebiliriz. Basamak değeri ise sayının bulunduğu basamağa göre aldığı değer olarak adlandırmıştık. Mesela buradaki 7 sayısı binler basamağında. Yani 7 tane bin, 7000 olarak söyleyebiliriz. 3 sayısının bulunduğu basamak 10 binler basamağında olduğu için 3 çarpı 10 binden 30 bin olarak söyleyebiliyoruz. Buradaki sayı ve basamak değerleri bizim için önemli arkadaşlar. En temelden aldığımız için birazcık kolay gelebilir. İlerleyen konuları görmek isteyebilirsiniz. Evet, ilerideki konuları da göreceğiz. Ancak en temelden başlıyoruz arkadaşlar. Burada sayı, rakam nedir, sayı nedir, basamak nedir, bölük nedir? Bunların hepsini tek tek öğrenmemiz lazım. İlerleyen bunlar çok çok kolay gelmiş olabilir. Hocam bunları zaten 4. sınıftan biliyorduk, 5. sınıftan biliyorduk diyebilirsiniz. Ama eğer sizin kitabınızda bunlar karşınıza geldiyse bazı sorularda eksik yapmışsınız demektir. O yüzden buraları da dikkatlice takip etmeye çalışalım. Şimdi chatten yazanlar var. Biraz daha hızlı gidelim hocam ya da işte farklı konular işleyelim gibi söylüyorlar. Evet, ilk başta çok çok kolay gelecek bu konular. Ama eksiklerimizi tamamlayarak güzel güzel gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela buradaki sayılarda bize bir sayı vermiş. 6 basamaklı bir sayı. 785.421. Bu sayıyı ben okurken ilk başta ne yapmam lazım? Bir sayıyı ilk başta okurken sondan başlayarak üçer üçer bölüklerini ayırırız. İlk ayırdığımız bölük birler bölüğüydü. Yukarıda söylemiştik. İkinci bölüğümüz ise binler bölüğü. Birler bölüğünde 421 var. Binler bölüğünde 785 var. Sayıyı yerleştirelim. 785.421 olarak yazabiliyoruz. Peki bu aynı zamanda sayı değeri oluyordu. Yani basamaktan bağımsız olarak sayı değeri olarak söyleyebiliyoruz. Bu rakamların basamak değeri dediğimizde 1, 2'nin basamak değeri 20, 4'ün basamak değeri yüzler basamağında olduğu için 400, 5'in basamak değeri binler basamağında olduğu için 5 tane bin yani 5000 şeklinde söylüyoruz. 8'in basamak değeri 8 tane 10.000 olduğu için 10 binler basamağında 80.000 şeklinde söyleyeceğiz. 7'nin basamak değeri ise 100 binler basamağında olduğu için 700.000 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Buradaki konular şu anda yazılanlara da bakıyorum ara sıra. Evet, ilkokul yani 4. sınıf ve 5. sınıf konusu aslında bunlar. Ama bazı yerlerde demek ki eksiklerimiz var. Mesela yazılışı verilen bir sayıyı biz okunuşu verilen bir sayıyı yazarken oradaki arada sıfır varsa onları kaçırıyor olabiliriz. Onların nasıl yazıldığını da göreceğiz birazdan. Oradaki eksikleri tamamlamak için bu dersleri yapıyoruz arkadaşlar. Bu geri kalan tabloları sizlere bırakayım. Zaten okuldaki öğretmenlerinizle beraber tamamlayacaksınız. Bir sonraki sayfaya geldim. İşte burada hem ilkokulda hem de özellikle 5. sınıfta gördüğünüz bölük, basamak, basamak değeri kavramlarının hepsinin ayrı ayrı gösterilişi. Mesela buradaki sayıya baktığımızda ilk sayımız şöyle üçer üçer ayırarak okumaya çalışalım. 456 var, 013 var, 810 var. Tabii ki bu sayıyı böyle okumayacağız. Sayının bölüklerine ve basamaklarına göre okumamız gerekiyor. Şöyle bölüklere ayırdığımızda birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğü diye ayırdım. Zaten binlerden sonra milyonlar geliyordu. 456 milyon 13 bin 810 şeklinde bu sayıyı okuyabiliyoruz. Peki buradaki basamaklar neler oluyor? Hangi sayının hangi basamağı var? Hemen bakalım. 0 sayısı birler basamağında. Onlar, yüzler, binler, on binler basamağı, yüz binler basamağı, milyonlar basamağı, 10 milyonlar basamağı, 100 milyonlar basamağı şeklinde her bir basamağı sırasıyla bilmemiz gerekiyor. Bu sayıların basamak değerlerini belirlerken de bulunduğu basamağa göre değerler veriyoruz. Mesela buradaki ikinci sayımız 486 milyon. Bakın bölüğe dikkat etmediğim için ben de yanlış telaffuz ettim. İlk önce birler, binler ve milyonlar bölüğü. 486 milyon 714 bin 359 sayısı. Bu sayıda her bir rakamın basamak değerine bakalım. 9 sayısı birler basamağında olduğu için 9, 5 sayısı onlar basamağında olduğu için 50, 3 sayısı yüzler basamağında olduğu için 3 tane 100, 300 şeklinde söylüyoruz. 4 sayısı binler basamağında 4000, 1 sayısı 10 binler basamağında yine 10.000 oluyor burası. 7 sayısı 100 binler basamağında 700.000, 6 sayısı milyonlar basamağında 6 milyon, 8 sayısı 10 milyonlar basamağında 80 milyon oluyor. 4 sayısı da 100 milyonlar basamağında 4 tane 100 milyon 400 milyon şeklinde söyleyebiliyoruz.
Peki buradaki sayıların hepsinin bölük, basamak ve basamak değerlerini bulup okunuşunu yazınız demiş. Burada ilk sayımıza baktığımızda 785.421.963 olarak sayıyı okuyabiliriz. İlk ayırdığım, yani sayının en sondaki ayırdığım kısım birler bölüğü. İkinci ayırdığım kısım binler bölüğü. Şöyle yazayım. Birler, binler ve burası da milyonlar bölüğü şeklinde söyleyebiliriz. Birler, binler, milyonlar bölükleri. Peki basamak olarak söylemek istersek 3 sayısı birler basamağı, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar basamağı şeklinde söyleyebiliyoruz. Peki biraz daha hızlanalım arkadaşlar. Buraları artık öğrendik diye düşünüyorum. Sonraki sayfalarda neler göreceğiz? Sayıların çözümlenmesi. Biz sayıları nasıl çözümlüyoruz? Basamaklarına göre çözümleme yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Basamaklarına göre çözümlemeleri nasıl yapacağız peki? Hemen örneğimiz üzerinden bakalım. Mesela bize burada 256.973 sayısı verilmiş. Bu sayıyı çözümlerken basamaklarına göre tek tek çözümleyeceğiz. Mesela 2 sayısı. Burada 100 binler basamağında 2 tane 100 bin 200 bin artı 5 sayısı 10 binler basamağında 5 tane 10 bin 50 bin artı 6 tane bin 6 bin 9 tane 100 900 7 tane 10 70 ve 3 tane 1 3 şeklinde çözümlemesini yapabiliyoruz. Çözümleme dediğimizde şu şekilde yazmamız doğrudur. Veya altta yazdığı gibi 2 tane yüzlük 100 binlik, işte 5 tane 10 binlik, 6 tane binlik, 9 tane yüzlük, 7 tane onluk ve 3 tane birlik şeklinde yazabiliriz. Dikkat ederseniz 3 farklı şekilde göstermiş arkadaşlar. Bu birinci gösterim, ikinci gösterim veya şuradaki gibi üçüncü gösterimle de çözümlemeler yapabiliyoruz. Peki bizi sınavlarda zorlayan veya uğraştıran kısımlar bu çözümlemeleri yapmak değil aslında çözümlenmiş sayının kendisini bulmak. Bunları nasıl bulacağız? İlk önce çözümlemeye bir örnek yapalım. Daha sonra çözümlenmiş sayının kendisini nasıl bulacağımızı söyleyelim. İlk yapacağım örnek şu sayı 876.305 sayısı olsun. 8 tane 100.000 yani 800.000 olacak. 7 tane 10.000 70.000 artı 6 tane binlik 6.000 3 tane yüzlük 300. Buraya dikkat, 0 tane yüzlük var. 0 diye yazmamıza gerek yok arkadaşlar. Bunun yerine direkt birler basamağına geçebiliriz. 5 tane 1 5. Buradaki pratik yolu hemen şu yandaki soruda göstereyim. Mesela bu sayının Çözümlenmesini istediğimde bakıyorum 5 sayısı 100 binler basamağında. Yani 500 bin şeklinde yazarım. Artı 10 binler basamağında bir sayı yok. Binler basamağında yok. Yüzler basamağında yok. Onlar basamağında yok. Sadece birler basamağında 7 var. 7 tane birlik 7 şeklinde gösterebiliriz. Bu sayının çözümlemesi kısa bir şekilde 500 bin artı 7 şeklinde söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi buralar bizi aslında çok çok fazla zorlamıyor. Burası değil de daha çok bize okunuşu verilen bir sayı sorulduğunda bunu nasıl çözeceğiz? Buradaki örnekleri, alıştırmaları, çözümleri size bırakıyorum. Bunun öncesinde çözümlenmesi verilen bir sayıyı nasıl bulabiliriz? Burada size ben bir soru sorayım arkadaşlar. Mesela şöyle bir sayı verilmiş olsun. Bu sayıyı bana yazabilir misiniz? Gürhan'cığım, dersi çok çok uzun tutmayı planlamıyoruz. Bu sayfalarda bitireceğiz yakında. Derslerimiz çok uzun olmayacak. Okulda olduğu gibi 30 ya da 35 dakika şeklinde planlıyoruz. Evet, bu soruya bakabilir misiniz arkadaşlar? Nasıl çözeriz biz bu soruyu? Ya da sayıyı nasıl yazarız? Arkadaşlar bu sayıyı yazarken en büyük basamağa bakarız. 50.000, yani 10 binler basamağında 50.000 sayısı var. Şöyle 10 binler basamağına kadar olacak şekilde yazacağımız basamakları belirleriz. Burası birler bölü, burası da binler bölü olacak şekilde bunları planladık. Yani hangi basamağa neyi yazacağız bu şekilde belirledik. Peki 10 binler basamağında 5 var. O zaman 10 binler basamağına 5 yazmamız gerekiyor. Dikkat ederseniz çözümlenmesi verilen sayılarda binler basamağında herhangi bir sayı yok. Dolayısıyla buraya 0 yazacağız. Yüzler basamağında 6 var. Yani 6 tane yüzlük. Yüzler basamağına 6 yazdık. Sonrasında onlar basamağında herhangi bir sayı yok. 0 yazdık. Son olarak da birler basamağında 9 var. Yani aslında sayımız 50.609 şeklinde olması gerekiyor. Arkadaşlar çözümlemesi verilen bir sayının yazılışıyla Dersin sonuna yaklaşmış olduk. Dersin başında söylediğim gibi ilk başta ufak bir aksaklıktan dolayı biraz geç başladık. 7. sınıf derslerimize bu şekilde haftalık olarak devam edeceğiz. Yine hangi saatte, hangi tarihte olacağını öğretmenleriniz vasıtasıyla sizlere link atarak bildireceğiz arkadaşlar. Sayfa buradaki TM51004 kodlu sayfaya kadar geldik. Önümüzdeki derste yuvarlama konusundan itibaren devam edeceğiz. Bir sayıyı biz en yakın onluğa, en yakın yüzlüğe, en yakın binliğe yuvarlamak istersek nasıl yuvarlayabiliriz? Bunların nasıl yapılacağını önümüzdeki derste göreceğiz. Bugünlük sadece sayı, basamak, rakam bunlar nelerdir? Basamak değeri nedir? Sayı değeri nedir? Sayının çözümlemesi nedir? Bunları öğrendik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Uygulamamızı link bıraktım. Canlı yayının altında linkler var. Android veya Google'dan, Apple'dan veya Google'dan fark etmez. Herhangi birisinden indirebilirsiniz. Telefonunuzun markası neyse ona göre uygulamamızı indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.